Kanal D'nin sevilen dizisi Poyraz Karayel'e bir ödül de İTÜ İşletme Mühendisliği Kulübü'nden geldi. Dizinin başrol oyuncuları Burçin Terzioğlu ve İlker Kaleli en iyi erkek, en iyi kadın oyuncu ödülünü aldılar. İzleyelim.
Kanal D ödüle doymuyor. İTÜ İşletme Mühendisliği Kulübü'nün düzenlediği sosyal medya ödülleri sahiplerini buldu. Kanal D'nin en iyi televizyon kanalı seçildiği ödül töreninde yine Kanal D'nin beğeniyle izlenen dizisi Poyraz Karayel'in başrol oyuncuları Burçin Terzioğlu ve İlker Kaleli de ödül aldı. Kanal D'nin ilgiyle izlenen Poyraz Karayel dizisinde Poyraz ve Ayşegül karakterine hayat veren Burçin Terzioğlu ve İlker Kaleli sergiledikleri muhteşem oyunculuklarına bir ödül daha getirdiler.
Madem ölmedin, bir saat önce niye gelemedin ya?
Hadi gel burada konuşmayalım.
Düzenlenen ödül töreninde Burçin Terzioğlu en iyi kadın oyuncu ödülünü alırken İlker Kaleli de en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görüldü.
Sayın Burçin Terzioğlu'na sahneye Teşekkürler. Oyuncu erkek kategorisinde ödülümüzü alan Sayın İlker Kaleli'yi de sahneye
Terzioğlu dayanamayıp sahneye, yani İlker Kaleli'nin yanına geliyor. Ve ünlü çift bu anı muhteşem bir selfie ile ölümsüzleştiriyor. İşte tüm salonu ayağa kaldıran ve ünlü çifti şekilden şekile sokan muhteşem selfie.
Hazır buradayken az önce konuştuklarımızın da anlam olarak yerini bulması için eğer müsaitseniz şöyle hep beraber bir fotoğraf çekelim diyoruz. Burçin, Burçin
Her sabah 7'de Kanal D ekranlarında izleyicisiyle buluşan, Türkiye'nin ilk interaktif sabah haberlerini yapan usta gazeteci İrfan Değirmenci de en iyi gazeteci ödülünü aldı.
Sıradaki kategorimiz gazeteci kategorisi. Kazanan isim İrfan Değirmenci.
İrfan Değirmenci burada olmayı çok istiyordu ancak Ankara'ya son dakika davet edildi. Ankara'ya gitmek zorunda kaldı. Sizi çok sevdiğini söylememi istedi.
Törende en iyi televizyon kanalı seçilen Kanal D'nin ödülünü Doğan TV Kurumsal İletişim ve Pazarlama Direktörü Berna Kürekçi Şendir aldı.
Kanal D! Ödülden Doğan TV Kurumsal İletişim ve Pazarlama Direktörü Sayın Berna Kürekçi Sahneye davet.
Bütün ekip arkadaşlarım adına, Kanal D ailesi adına hepinize sonsuz teşekkürler.
Ödül töreninin ardından mikrofonlarımızı Burçin Terzioğlu ve İlker Kaleli çiftine uzatıyoruz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayırlı olsun yeni bir ödül daha. Neler söyleyeceksiniz?
Ya çok keyifli bir şey. Ya bütün emeklerimizin sahnede de söyledim. Bütün uykusuz gecelerin, zor günlerin filan tek dönüşü, tek mükafatı bu işte. Çok mutlu oluyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Siz neler söyleyeceksiniz?
İşte yani aynen. <laughs> Katılıyorum.
Üniversite öğrencilerinden bir oylamayla almak.
Ya ondan dolayı zaten, evet, ondan dolayı çok mutluyuz çünkü ya bir de sosyal medya ödüllerin, yani aslında sosyal medyayı aktif kullanan, bizim diziyle ilgili hislerini, duygularını, düşüncelerini paylaşan, bir şekilde iletişimde kalan, dünyayı takip eden gençlerden oluşan kalabalıktı ve İTÜ çok önemli bir üniversite <clears throat> ve çok önemli bir organizasyon. Tabii ki çok mutluyuz. Burçin'in söylediği gibi de bir nevi geri dönüş bizim için, yaptıklarımızın bir yerlere ulaşıyor olduğunu, birileri tarafından görülüyor olduğunu veya işte seviliyor olduğunu gösteren bir şey.